Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Bektaş Yıldırım. Ee, bu işletmenin ortaklarındanım. Ee, bu işletmenin e, az çok e, Kırşehir'de duyulduğunu, yavaş yavaş tanındığını biliyorum. Ee, ağırlık e, farmasi ve Avon ürünlerine yoğunlaşıyoruz. Ayrıca doğal olmasıyla ön plana çıkan bir e, müessesemiz var. E, yavaş yavaş da inşallah Kırşehir halkı da bununla tanışmaya başladı.
Efendim sonbahardayız. Ee, hava oldukça soğumaya başladı. Cildimiz de soğuk havadan etkileniyor bildiğiniz gibi. Ee, bize önereceğiniz nemlendirici veya başka önerileriniz var mıdır?
Şimdi e, öncelikle biliyorsunuz cilt sağlığı çok önemli. Yavaş yavaş cilt kanserleri gibi birçok e, sebepsiz hastalıkların altında kimyasal ürünler yatar. E, kimyasallardan arınmak için e, öncelikle bitkisel ürünlerin olup olmadığına, ürünlerin ne kadar e, güvenilir olup olmadığına bakmak lazım. E, şu an bu iş yerinde bulunan ürünlerin yüzde yetmiş sekseni hatta daha fazlası e, natürel, yani bitkisel ürünler olmasıyla ön plana çıktı. E, size isterseniz şöyle bir tanıtım da yapabilirim. Farmasinin gece gündüz bakımı, Avon'un gece gündüz bakımı, farmasinin e, yine e, B B kremleri, B F X'leri, bazıları bitkisel olduğu için şu an en çok tercih edilen ürünlerimiz haline geldi. Yine Avon'un e, yaz kış kullanılan güneş kremleri, farmasinin Doktor Cevdet Tuna'nın yine e, yaz kış kullanılan ve kullanılması gereken güneş kremleri. Ayrıca e, ellerimiz ve yüzlerimizde e, soğuktan kaynaklanan çatlamalar ve bir takım e, deformasyonlar olacağından dolayı Avon'un yine e, el ve yüz bakım kremleri, salyangoz kremleri, bunlar e, şu an cilt bakımında en çok tercih edilen ve piyasada en çok e, aranan ürünler haline geldi.
Salyangoz kremi dediniz. Onun faydaları nelerdir efendim?
Evet. Salyangoz kremi cildi besler, ölü hücreleri canlandırır, e, canlılık katar, e, bir tık ton açar ve buna benzer birçok daha internet ortamından da araştırıldığında görülecektir. Birçok faydaları var. Salyangoz biliyorsunuz şu an e, kozmetiğin ham maddesi haline, temel ürünler, temel e, ham maddesi haline gelen e, ürünlerden bir tanesi oldu. O yüzden salyangoz kremimizde e, tavsiye ettiğimiz kremlerden bir tanesi.
Kullanımı nasıl olmalıdır? Sıklığı?
Sıklığı normal e, akşamları uyumadan önce, çünkü biliyorsunuz saat on bir ile iki arası e, vücut her konuda kendini dizayn eder. Buna beyinden salgılanan bir e, salgı sayesinde vücut kendini yeniler. E, on bir ile iki arası bu yenilemeler olduğu için akşamları e, yatmadan önce kullanılabilir. Sabah e, dışarıya çıkmadan önce kullanılabilir. Akşam ve sabah kullanıldığı zaman ve kullanımına dikkat edildiği zaman çok ciddi faydaları var. E, natürel olması, bitkisel olması da bunun büyük bir avantajı. Biliyorsunuz bitki, bitkisel ürünler gerçekten şu an artık tercih edilen ürünler haline geldi. Bizim iş yerimizde de bu ürünlerimiz en çok ön plana çıkan ürünler haline geldiğinden dolayı çok memnunuz. E, farmasinin yine Güneş kreminden az önce bahsettim. Gerçekten besleyici. Güneş kremi deyip sadece yani tatillerde kullanılan bir krem olarak düşünülmesin. Yaz kış kullanması gereken, cildi besleyen, yine ölü hücreleri canlandırma gibi özelliği olan, şu an doktor tavsiyeleri reçeteye yazılmasa bile doktor tavsiyeleri haline gelen ürünlerden, doktor farmasinin ürünleri. O yüzden yaz kış kullanması gereken kremler olduğunu düşünüyoruz ve kullanılıyor da şu an.